Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz.
Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkın'ın heyecanla beklenen on dördüncü bölümünden yepyeni kareler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz.
Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. İşte arkadaşlar, heyecanla beklediğimiz on beşinci bölümden de ilk kareler gelmeye başladı bile.
Herkesin severek ve beğenerek izlediği Yalı Çapkını bu akşam yepyeni bölümüyle ekranlarda olacak.
Anlaşılan Ferit Korhan'ın keyfi yerinde, çekimler çok güzel geçiyor.
Herkes sabırsızlıkla akşamı bekliyor.
İşte çekimlerden en özel kamera arkası paylaşımlar ve Yalı Çapkını oyuncularının günlük Instagram paylaşımlarını da videomuza ekledik.
Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar.
Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar.
Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.